İnsanlar senden sürekli komik bir şeyler bekliyorlar. Yani sen hiç hayatında ciddi olmazmışsın. Hiç.
Hayatım boyunca hiç böyle bir sorun yaşamadım ben. Hiç. Yani onlardan <laughs> beklemeden zaten bir şey patladığı için.
Evet, ya o senin doğal halin yoksa onlar ha
Yok yok. Nerede benden komiklik bekliyorlar bilemedim. Ya bir tane Hıncal Uluç esprisi var, çok çirkin. Cevap hakkı doğmayacağı için rahatlıkla anlatabilirim.
rahat yapabilirsin.
<laughs> Ya Hokkabaz filminle ilgili Allah rahmet eylesin şey demişti. Hani hiç komik değil anlamında kocaman yarım sayfa biliyorsun.
Öyle yazıyordu. Bir ara tam sayfaya çıkarmıştı.
O zamanlar siz de mi sabah? Onu hatırlamıyorum. 2006'da siz...
2006 sabahın başında ben vardım.
Evet. Yarım sayfa şey yazmış. Kral çıplak. Ve altında şey yazıyor. Hiç gülmedim. Ben de şey dedim. Hıncal abi yani kralı çıplak görüp de ben güleni görmedim. <laughs> Yani madem kral çıplaksa zaten nasıl gülebilirsin? Ya gülüyorsan problem var.